Kova burcundaki yeni ayı konuşacağız. Yeni ay neydi onu hatırlayalım. Ee, bir başlangıç ve e, bir şeye start vermeyi anlatıyor aslında. O yüzden bir belirsizlik içeriyor. Ee, Ay ve Güneş'in tam kavuşumu olması dolayısıyla henüz gökyüzü çok karanlık, hiç ayı göremediğimiz bir süreç. O yüzden de burası e, bir belirsizlik e, barındırıyor. Bir şekilde bir şeylerin netlik kazanabilmesi için hilal fazını beklemek gerekir. O yüzden de yeni bir şeylere adım atacaksanız en azından hilal fazını beklemekte fayda var diyoruz. E, ay fazlarını hatırlayalım. E, Dolunay en aydınlık zamandı, yeni ay ise en karanlık zaman. Haliyle de buradaki karanlıkta e, bir adım atmak, sürecin çok belirsiz olduğu bir süreçte yeni bir şeye başlamak çok sağlıklı ve faydalı değildir. O yüzden e, hilal fazına kadar en azından beklemeyi tavsiye ediyoruz. Peki Kova burcunda zaten hali hazırda bir yığılma var. E, Jüpiter ve Satürn burada, Merkür burada retro yapıyor. Venüs de aralarına katıldı. Haliyle burada bayağı, bayağı bir göstergenin biriktiği bir süreçteyiz. E, Güneş ve Ay da burada olduğu için şu an gökyüzündeki neredeyse e, Mars, Uranüs haricinde ve Plüto haricindeki bütün göstergeler burada. Bu yüzden de oldukça yoğun bir kova enerjisi var. E, bu yeni ayda bunlarla ilgili konuları çok fazla ön plana çıkartacağı için açıkçası iki bin yirmi birde karşımıza çıkacak dinamikleri bize epeyce bir e, gösterecek. Zaten hali hazırda Satürn-Uranüs karesine doğru ilerliyoruz. Bu e, yeni ay zamanında bu karenin etkilerini e, fazlasıyla yaşayacağız gibi gözüküyor. Peki kova neydi? Kova aslında biraz dışlanan, sürgün edilen kişiyi anlatır. Yani biraz otoriteye karşı çıkan anarşist konumundadır. O yüzden aktivistleri çok temsil eder. Sendikalar, e, <clears throat> bilim adamları, yenilikçi olan herkes, birazcık daha sıra dışı olan kişiler. Bunlar birazcık daha ön plana çıkıyor. Haliyle e, önümüzdeki süreçte de açıkçası bu kovadaki yığılma dolayısıyla hem, hem de e, Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumu dolayısıyla bilim ve teknolojik konular çok fazla ön planda olacak. Kültürel anlamda da aslında başka bir sürece doğru evrildiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden de burada birazcık daha hümanist akımların daha fazla ön planda olacağı, birazcık daha rasyonelliğin öne çıkacağı, akılcılığın öne çıkacağı, bilimle ilgili birçok gelişmeyi yaşayabileceğimiz bir süreci görüyoruz. Bu yeni ayda bunlarla ilgili olarak ilk adımları gözleyebiliriz. Tabii ki burada bir Merkür Retrosu olması dolayısıyla büyük olasılıkla burada yaşanan şeylerin üzerinden bir kez daha geçilecek. Peki neler var? Bir kere her şeyden önce Satürn-Uranüs karesi damgasını vuruyor e, yeni aya. O yüzden de bu yeni ay zamanında en çok e, buradaki Uranüs'te olan kare açı gündemde olacaktır. Çünkü on bir Şubat'ta yeni ay gerçekleşiyor. on yedi Şubat'ta hemen kare açıyı yaşayacağız. O yüzden Uranüs'ü iyi anlamak lazım. Çünkü burada Kova burcundaki bütün bu göstergelere e, kare açı yapan e, Uranüs E, bayağı bir meydan okuyan konumunda. O yüzden de birazcık daha finansal konular ön planda olacaktır. E, Uranüs'ün getirdiği beklenmedik ani gelişmeler karşımıza çıkabilir. Tabii ki e, burada bir tekrar sendromu olduğu için Merkür Retrosu dolayısıyla büyük ihtimalle burada karşımıza çıkacak dinamikler belki daha önce yaşanan bazı konuları tekrarıdır ya da e, yeni bir şeylere başlıyorsak büyük olasılıkla bunların üzerinden tekrar geçeceğimiz anlamına geliyor. Uranüs de e, iki bin on sekiz Mayıs'ından beri Boğa burcunda. O yüzden bir şekilde burada geçmişle bağıntılı herhangi bir konu önünüze düşebilir. Peki hangi evde olduğu ana konumuz? Özellikle e, karşıt eviyle birlikte değerlendirilmesi taraftarıyım. Örneğin birinci evinize düşüyorsa Kova burcu, burada bir yedi aksı birlikte çalışacaktır. Haliyle de ilişkiler arenası çok fazla ön planda olur. Eğer ikinci evinize ya da sekizinci evinize düşüyorsa bunlar daha çok parayla ilgili konular olacaktır. Tabii ki bunun alt metinleri olabilir. İşte krediler, sigortalar, davalar vesaire bu tarz bir şey çıkabilir karşınıza. üç dokuz aksında olan konular genelde yolculuk ya da eğitimle ilgili konulardır. Dördüncü ev, onuncu ev aksındakiler genelde ev yerleşimi ya da taşınma ile ilgili konuları hareketlendirebilir. Veya her şeyden önce bir iş değişimi dolayısıyla ilgili bir konuysa karşımıza birazcık daha bunlar çıkabilir. Peki, beşinci ev, on birinci ev aksında karşımıza çıkan konular birazcık daha ilişkiler ve sosyal hayatla ilgili konular oluyor. Bir çevre değişimi gündeme gelebilir, çocuklarla ilgili konular e, ön planda olabilir. Bir şekilde burada e, sosyal yaşamımızı ilgilendiren bir e, konu gündeme gelecektir. altıncı ev, on ikinci ev daha çok sağlık konularıdır ama bir taraftan da iş hayatı ile ilgili konular gündeme gelebilir. Yükselen burcunuza göre hangi evinizde yer aldığını bu tablodan rahatlıkla e, bulabilirsiniz. Örneğin Terazi burcu için Kova burcuna hızlıca bakacak olursak, e, şuradan Terazi burcundan hızlıca baktığımız zaman Kova burcunu burada görüyoruz. Burası da nereye denk geliyormuş? Hızlıca şuradan baktığımız zaman beşinci eve denk geldiğini rahatlıkla görebiliriz. Nerede olması gerekiyor? Yani göstergelerimizi doğum haritamızda kontrol ederken neleri görmek isteriz? yirmi üç derecede Kova burcunda ya da Aslan burcunda herhangi bir göstergeniz varsa bunlar önemli parametreler. Bu nedenle e, burada en azından bir göstergenizi e, görü-, görüyorsanız bunun neyi temsil ettiğini e, kontrol etmenizi öneririm. E, bunlar ön planda olduğunda büyük olasılıkla bu yeni ay zamanında çok daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Sabit burçlarda göstergeler olduğunda e, buradaki konular sizi bir şekilde harekete geçirecek dinamiklerdir. Diğer burçların yirmi üç derecelerinde açıkçası etki azalıyor. Peki bakalım neler var? E, yirmi üç derece Kova burcunda Deneb Algedi e, sabit yıldızı var. Haliyle bu sabit yıldız e, bu yeni ay zamanında en çok karşımıza çıkacak e, konuları bize verecektir. Satürn ve Jüpiter doğasında olması dolayısıyla birazcık daha siyasi konularda değişimleri ifade edecek bir dinamiği getirecek bize. Tabii ki küresel etkileri olacağı için bu e, dünyadaki herhangi bir ülke içerisinde de gerçekleşebilir. Biraz e, meteorolojik olarak denizde büyük fırtınaları temsil eden bir dinamik. O yüzden de e, açıkçası burada meteorolojinin uyarıları, özellikle fırtına dolayısıyla uyarılar, uyarılar olursa bunları dikkate almakta fayda var. Merkür Retrosu olduğu için de birazcık daha geçmişle ilgili bir konunun karşımıza gelmesini bekleriz ya da e, bir şekilde e, bir tekrar barındırıyor olmasını bekliyoruz bu süreç içerisinde. E, tabii ki yepyeni bir şeyle karşınıza çıkacak, çıkarsa bu süreç, burada Merkür Retrosu'nun getirdiği teknolojik e, sıkıntılar karşımıza çıkabilir. Burada biz tam bir e, Merkür Retrosu sendromu yaşayabiliriz. E, iletişimle ilgili e, aksaklıklar, problemler, internetle ilgili sorunlar, internet güvenliğiyle ilgili problemler ön plana çıkabilir. Bu dolunayda Mars yüksel, e, bu yeni ayın dolunayı sekiz derece Başak Burcu'nda olacak ve orada Mars tam bir yükselen üzerinde oluyor ülkemiz için. Özellikle e, İzmir-İstanbul aksının olduğu bölgede. Bu nedenle de e, birazcık daha e, fiziksel konular daha fazla ön planda olabilir. E, haliyle de Başak Burcu'nda bir e, şey olması dolayısıyla, dolunay olması dolayısıyla sağlık konularının çok fazla ön plana çıkmasını bekleriz. Sonuçta burada e, sabit burçlarda hava elementinde oldukça yoğun bir e, gezegen yığılması var, görüyorsunuz siz de. E, burada açıkçası değişimle ilgili bazı süreçlerin başlayabileceğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ancak tabii ki burada e, yirmi üç derecede olgunlaşmış, henüz tamamlanmamış bir enerjiden bahsedebiliriz. Yani bir şeylerin çok yeni başladığını söylemek zor. Belki bir süredir devam eden, özellikle bu Merkür Retrosu dolayısıyla bir süredir hali hazırda gündemimizde olan bir konuyu tekrar önümüze almak, tekrar değerlendirmek durumunda kalabiliriz. Bunların üzerinden bir kere daha geçmek için sağlıklı bir zaman olacaktır. Ama e, her zaman şunu hatırlamakta fayda var. Özellikle Merkür Retrosu'nun olduğu bir yeni ayda değişimin zaman alacağını ve bu yüzden de birazcık sabırlı ve temkinli ilerlemekte fayda olduğunu görüyoruz. Peki. Um, geleneksel astroloji ile ilgili uzaktan eğitim e, linkine e, ulaşabilirsiniz web sitesinden. E, buradan ön talep açtığınız zaman size konuyla ilgili geri bildirim yapılacaktır. Şimdi bireysel haritalara geçiş yapalım.